Bugün arkadaşlar bugün şey, Ali ile birlikte oyun oynayacağız.
Bak şeker çubuğu aldım.
Gördüğünüz gibi ekran
Yin Yang et etkinliği olan canavarlarla oynayacağız. Kesinlikle Yin Yang etkinliği var.
nasıl nasıl olacağını da biz bilmiyoruz artık.
Lan ya.
<laughs> Hui!
Sadece kutuya girmeyeceğiz.
Olmaz olmaz Ali.
Hayır yanlışlıkla girdim.
Kutusuz nasıl olur?
Lan kutuya girmeyeceğiz.
Kutusuz olmaz, kutusuz olmaz.
Lan hareket edemiyorum.
Kutusuz ben oynama. Aa, <laughs> yanlışlıkla takıldım. Ali neredesin? Hele.
Oğlum hareket edemiyorum.
Lan birisi gitti. Arkadaşlar gözümün önünde kesti. Bombombini, bombombini, bombombini.
Biz hareket edemiyoruz.
Nerede?
Bak.
Bekle.
Ben de şey Korkusuz Muzaffer.
Ali en baştan gireceğiz maalesef.
Tamam.
Sıfırla. Sıfırla sen oynayamıyorsun. Sensiz olmaz.
Öldüm.
Sensiz olmaz. Sensiz olmaz.
Bu ne?
<laughs> Bir güneş parlamadı.
Ne? Yerinde dur. O seni bulur ya. Koş. Koş.
Lan lobi, lobiye dön basıyorum.
Ben bastım. Biliyorum.
Durma.
Yerinde dur. O seni.
Beni bekle bir. Allahu Ekber, bacaksız geldim. Arkadaşlar bacaksız mü mülayim. Bacaksız mülayim. <laughs> Ay.
Ya bu sefer de kutu mu Yin Yang etkinliği oldu.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar kutu içinde böyle görünüyorum. Ve kutuma kutu. <laughs> Arkadaşlar kutuma kutuyu açıyoruz. Kutuma kutu. Kutuma kutu.
Kutu.
<laughs> Arkadaşlar bu spa. Bu spa arkadaşlar. <laughs>
Yapma.
Göstereceğim ama spa bu. <laughs> Bunun videosunu atarım. Bu spanın. Atma.
Ağaç kötü arkadaşlar. Canavar. Can.
Ha? <laughs> on beş şarj. Arkadaşlar bu bitsin, oyunu kapatacağız lan. Tövbe. Hayır olmaz.
Sanki.
Bandito. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Ee, nerede? Ali nerede? Canavarı görmüyorum ben. Oyunda bug var arkadaşlar.
Lan ne yapacağız? Neyse sesinden tanırız.
Aa ben gördüm gözünü. Aa görüyorum. Gözünü görüyorum. Nerede olduğunu görebiliyorum o yüzden ben.
Şu canavarı görüyor musun? Ya görmüyorum ama kardeş.
Evet ya. Yine sıfırlayacağız maalesef.
Ayrılacağım ben bundan.
Evet ya. Arkadaşlar bu oyundan çıkıyoruz.
Lan.
What the fuck? <laughs> What the fuck çıkış. <laughs> Ee, arkadaşlar hayatta kalmak için inşaat oynayalım mı Ali? Sizce
Tamam.
hayatta kalmak için inşaat.
Yerinde dur. O seni bulur ya.
İşte bu.
Ya.
İşte bu arkadaşlar gösterdiğim oyun.
Kafanı kırıyorlar. Alıyorsun. Sonra da götüne biraz vuruyorlar.
Tövbe tövbe.
Çok güzel.
Tövbe tövbe. Hadi küfür etmesen olur mu?
Güzelsin. Bu.
Aa, benim tabancam vardı. Şimdi alabilirim. Yey.
Ya what the... Lan! Silinmiş. Silinmiş.
Şeyle vur. Kimi silah mı alsaydım?
Neyse tuvaletimi yapayım. Zor.
Arkadaşlar bunlar çok hızlı. Şarjı beş olduğunda kapatacağım arkadaşlar.
Ahmet neredesin?
Ee, gel be, benim base'e gel.
Beni yakalayabilir misin? Yerinde dur. Apasını o seni bulur ya.
Yüzünde dur.
Canavar.
Yüzünde dur.
Ahmet ben canavarım.
Arkadaşlar hızlı hızlı evimize
Yerinde dur, o seni bulur ya. Ya yerinde duramıyorum. Yerinde dur, o seni bulur ya. Hı, hı, hı.
şey yapıyorum hızlı hızlı.
Ahmet.
Kule yap. Kule yaptım. Kule. Kule. Adam televizyon izliyor.
Yapma.
Arkadaşlar hızlı hızlı. Hızlı hızlı kesiyorum.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Bir dakika silahımı çekeyim.
Lan bazıları bu kadar yükseğe zıplayabiliyor. Git lan, git lan.
Eee bende sadece üç duvar zıpladı. Sadece üç duvar zıplıyor. Hayır. Ana kalktım. Hmm, bu silah biraz kötü. Tabanca. Hiç.
Kapıyı açın.
Ya. Hmm, ya. Zor zor diye ses. Hmm.
Evet, gizli yerim nasıl olmuş? Bak.
Aa ben şeyi unuttum. Ya inşa etmeyi unuttum. İnşa inşa inşa.
İnşa edene kadar canavar gelecek. Taklitçi ama gösteriyor. Dikkat et.
Şimdi antrenman yaptım da.
Hayır.
O seni bulur ya. Yerinde dur, o seni bulur ya.
Elinde dur, ellerin ol.
O seni bulmaz ya. Ya ya. Zeytinca, Almanca, tavukça, babaca, nükleerca. Nerede buzdolabı?
Hayır. Hayır. Kaçmaya çalışıyor. Lan kaçmaya çalışıyorum, yardım edin. Ya.
Ya git tuvaletimi yapacağım.
<laughs>
Ya ayıp.
Dibime bile yetişemiyor.
Lan ayıp ayıp arkadaş. Güzel kaçacağım. Yerinde dur, o seni bulur ya.
Fake, fake, fake. Kaçmaya çalışıyor.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Nedir? Her şey bulur ya. Ama
Lan. Yerinde dur. O seni bulur ya. Elin olur, ellerin olur ya. Caddede otur. O seni bulur ya. Elin olur, ellerin olur. Vay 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 vay. Vay, tavlam hoş geldin. Otur da şöyle götün.
ne diyorsun? Kola içeceğim.
Tabii. Bu arada arkadaşlar aldırmayın.
Ahmet bak.
Şöyle bakayım bir. Bekle bir geleyim bakayım sana. Oha!
Pizza alacağım.
Oha! <laughs> Ali ne yaptın? <laughs>
Ne yapmışlar?
Ben kaçmaya çalışıyorum sana. Bekle ben şuna bir ateş edeyim.
Dur, her şey bulur ya. Hmm. Ben
Bir tanesini öldürdüm. Ana! Aa, ben de oldu. Öldüm ya. Senin yüzünden.
niye?
Senin yüzünden.
Ben kaçar.
E, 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 e.
Abi.
Bi, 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 bi. Oha oha. Bana kaç tane geldi? Sen öldün mü?
Sen?
Ben öldüm.
Ben ölmedim. Hadi gidelim.
Ben evime sıfırlayarak gireceğim artık. Ben evime sıfırlayarak gireceğim.
Zor. Zor.
Bekle.
Zor. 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 Zor.
Robot.
Yoba.
Robot.
Bekle.
Robot. Robot.
Oha! Ya ben bunları biliyorum. Ya vurmaya çalışıyorum hepsini. Hadi yardım et. Allahu Ekber. Öldü de.
Ya yüzümü.
Oh be, son anda ama. Bir sürü var. Ali ölmek üzereyim.
Yüzüne bakmak istiyorum, yüzünü.
Ya ya. Aslı ya.
Hangi renkler? Hangisi en güzel renkler?
Hızlıca.
Tamam, alabilirim artık.
Neyden? Karabüyük kılıcında.
Ne alaka?
Kılıç var ya bir tane.
Ahmet bak. O ne?
Arkadaşlar çok kötü durumdayım. Bunun devamını getireceğim. Siz yokken bile çalışabilirim bunu.
Ahmet benim yerim hamburgere benzemiyor mu?
Aslan yapma. Ses çıkartıyor. Aa bunlar dört drone'un üstünde. Aa atlayamıyorlar diyecektim.
Aa! Eee. Ama ama.
Abi kaç tanesini öldürüyorum.
Bye, ben kaçar.
Ali ben sürekli ateş ediyorum. Ateş ediyor. Hmm.
Orhan tek ikimiz hayatta kalmışız.
Yes. Yeah.
Ahmet. Benim yere gelsene.
Neden?
Gel bir gel.
Aa bir dakika.
Ahmet benim yere gel. Çabuk. Çabuk.
Arkadaşlar şundan alıyorum.
Çabuk gel. Geliyor mu?
Geliyorum. Bekle ben şuradan gideyim. Şurada. Giriş şurada hemen. Ee, Ali. Ali bunun önünü kapat. Sadece kendimiz atlayabilirim.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu sanıyorsun ya?
Geldin mi?
Geldi geldi.
Geldim de.
Ee yoksun.
Aa geldi geldi, canavar geliyor. Oha oha. Oha geliyorlar. Geliyorlar amuguslar.
Ahmet gördün mü şimdi Dop Dop krallığını?
Ya Vahhabi ya Vahhabi ya Vahhabi ya Vahhabi. Hayır hayır hayır. Ya bunlar çok güçlü. Bir dakika benim arkadaşlar görüşürüz. Şarjı beş oldu. Görüşürüz.